Kışın daha da grileşirdi sanki. Yoksul sokağımızın yollarına dizili taşlar. Dışarıda ıslık çaldığında serin rüzgar, yerimi alırdım sıcacık sobanın arkasında. Çocukluğumun uzun kış gecelerinde. Kimi kestane pişer, kimi de çay demlenirdi o sobanın üstünde. Ve ben yanan sobanın çıtırtısında, ta yüreğimi ısıtan sıcaklığında çok severdim dergilerimi ve çizgi romanlarımı okumayı yanı başında. Okumaktan öte, her sayfayı çevirişimde yaşardım tüm serüvenleri bende. Bilmiyorum, o dergilere, kitaplara yansıyor muydu hüzün hissi? Ama Abdi İpekçi vurulduğundan beri daha bir eksik, daha bir yarım kalmıştı Milliyet Çocuk Dergisi. Yine de bir şey vardı tarif edemediğim. Öyle bir şey ki hüzün ve korkulardan arındıran, içime huzur veren. Çocukluk muydu yoksa bilemem. Televizyonumuz siyah beyaz, hem de tek kanalken bir şey vardı dünyamızı rengarenk eden. Belki de bize kol kanat geren ana babamızın varlığıydı sanırım. Yoksa çocukken küçücük yüreklerimize koskoca bir dünyayı sığdırdın da bizler büyüdükçe o dünya mı küçüldü Tanrım?